Bedenin gevşemeye, zihnin dinginleşmeye başladı. Şimdi sesim sana rehberlik edecek ve seni derin bir rahatlama yolculuğuna çıkaracak. Her nefesinle birlikte bedenin daha huzurlu ve dingin bir hale bürünüyor. Burnundan aldığın her nefes, tazelik ve canlılık getirirken, verdiğin nefesle birlikte tüm gerginliklerini serbest bırakıyorsun. Omuzların gevşiyor, kasların rahatlıyor ve tüm bedenin daha önce hiç hissetmediğin bir hafiflik içinde eriyor. Gözlerini kapat ve kendini dingin bir nehrin kıyısında hayal et. Suyun yüzeyi, masmavi gökyüzünü yansıtarak ahenkle akıyor. Çevrendeki yemyeşil doğa, içini huzurla dolduruyor. Nehrin kenarında yükselen ulu çınar ağaçları, hafif bir rüzgarın etkisiyle nazikçe sallanıyor. Bu manzarayla birlikte derin bir rahatlama hissi bedenine yayılıyor. Ayaklarının altındaki çimenlerin serin dokusunu hissediyorsun. Hafif bir esinti tenine dokunarak sana doğanın tazeliğini hatırlatıyor. Gözlerin kapalı haldeyken bile güneş ışığının nehrin yüzeyinde parladığını fark ediyorsun. İçini sıcacık bir huzur kaplıyor. Sırtında bir çanta olduğunu fark ediyorsun. Çanta oldukça ağır ve içinde ne olduğunu merak ediyorsun. Yavaşça yere oturup dikkatlice çantayı açıyorsun. İçinde birçok taş var. Her biri seni geriye çeken, geçmişin yükü olan düşünce ve duygularını temsil ediyor. Bir taş alıyorsun, elinde tutup inceliyorsun. Onun hangi duyguya karşılık geldiğini fark ediyorsun. Sonra usulca nehre bırakıyorsun. Taş suyun içinde kaybolurken, bedeninin hafiflediğini hissediyorsun. Bu hissin keyfini çıkararak, çantandaki diğer taşları da birer birer suya bırakmaya devam ediyorsun. Her taşla birlikte üzerindeki ağırlıklardan kurtuluyor, zihnini ve bedenini özgürleştiriyorsun. Son taşı da nehre attığında, çantan artık hafif ve sen bambaşka bir ferahlık içindesin. Şimdi, önünde uzanan suyun akışına odaklan. Güneş ışıkları, suyun yüzeyinde oynaşarak ışıldıyor ve küçük parıltılar havaya yükseliyor. Bu ışıklar sana doğru süzülüyor ve bedenini yumuşak bir enerjiyle sarıyor. Bedenin bir mıknatıs gibi bütün ışık parçalarını çekiyor ve her ışık topu bedenine girerken teninde yumuşacık bir sıcaklık hissi yaratıyor.
Bedenine dolan ışık yayıldıkça içinde bir enerji, bir mutluluk duygusu oluşmaya başlıyor. Bedeninde yansıyan ışık, gökkuşağının renkleri gibi zihnini coşkuyla dolduruyor. Kendini müthiş huzurlu ve enerjik hissediyorsun. Her ışık damlası bedenini ve zihnini aydınlatıp ısıtıyor. Sen her nefes alışında sanki gökyüzü daha aydınlık ve gün daha canlı oluyor. Birkaç saniye bu duyguyu özümsemen için seni bekliyorum. Bedenindeki ve zihnindeki bu canlılığı, bu iyileşmeyi her hücrende hisset. Harikasın. Artık farklı, sanki yeniden doğmuş bir insan olduğunu ve hayatı artık daha farklı yaşayacağını çok iyi biliyorsun. Bu duyguyu yaşamak için kimseye ihtiyacın yok. Şu anda içinde özümsediğin bu iyilik hali kalıcı bir şekilde bütün hücrelerine yerleşiyor. Vücuduna yayılan sıcaklık seni huzurlu ve mutlu bir insana dönüştürüyor. İçinde çocukça bir mutluluk var. Ve sen artık yeniden doğuşun sana verdiği güçle birazdan gözlerini yeni bir dünyaya açacaksın. Bu yeni dünyada kimse seni üzemeyecek artık. Özgüvenin o kadar güçlendi ve kendini o kadar doğru ve sağlam hissediyorsun ki, hayatın bundan sonra bambaşka ve çok keyifli olacak. Hayatının enerji kaynağı, neşe kaynağı yine sen olacaksın ve bu enerji hiç tükenmeyecek. Birazdan gözlerini açtığında, az önce gevşeyen bütün kasların enerjiyle dolu olacak. İçinde seni gülümseten bir huzur ve yaşama isteğiyle yavaş yavaş gözlerini aralayacaksın. Hazır olduğunda gözlerini aç ve yeni bir güne huzurla başla.